Bakiki'ye hoş geldiniz sevgili öğrenciler. Öğrenciler, kareköklü sayılar soru çözümleriyle yine karşınızdayız. Sıradaki sorumuz, bir tren var. Tren e, tünele giriyor. iki yüz metre uzunluğundaki trenin uzunluğu yetmiş iki metre olan tüneli tamamen geçebilmesi için bulunduğu noktadan itibaren en az kaç metre yol alması gerekiyor? Bunu çiziyoruz. Kaç metre yol alması gerekir? Öğrenciler, bu trenin şu tüneli tamamen geçmesi için şu en arkadaki kısmın nereden çıkması gerekiyor? Şuraya kadar yol alması lazım. Bakın şuraya kadar. En arkadaki kısmın buraya kadar gelmesi gerekiyor. O zaman tüneli tamamen geçmiş oluyor. O vakit en arka tekerleğin alması gereken yol bu yolun tamamıdır. Yani kök iki yüz artı arada bir mesafe daha var. Kök elli artı tünelin de uzunluğu yetmiş ikidir. Bu sayıları e, kareköklü sayılarda toplama işlemi ama kök içleri aynı olmadığı için aynı yapmamız gerekiyor. iki yüzü yüz çarpı iki yazsam, artı elli yirmi beş çarpı iki yazsam, artı otuz altı çarpı iki yazsam, kızar mısınız? Kızmazsınız herhalde. yüz dışarıya on çıkıyor. Artık bunu biliyor olmamız lazım. on kök iki artı yirmi beş dışarıya beş çıkıyor. Yani beş bu içeride kalır. beş kök iki artı otuz altı da dışarıya altı çıkıyor. altı bu içeride kalıyor. Bu. Kök içleri aynı. Katları toplayıp çıkarıyoruz. O da on beş, altı da burada yirmi bir kök iki. Sıradaki sorumuz ondalıklı sayıların karekök içerisindeki hali söz konusu. Ne yapacağız? Önce bunları kesirli hale getireceğiz. Bir tam yüzde altmış dokuz ifadesi yüz altmış dokuz bölü yüzdür aslında. Virgülden sonra iki basamak olduğu için bölü yüz diyoruz. Bölü sıfır tam yüzde otuz altı bu şekilde yazılıyor. Peki yüz altmış dokuz dışarıya on üç, yüz dışarıya on çıkıyor. Bölü otuz altı, altı, yüz de dışarıya on çıkıyor. Kesirlerde bölme işlemi. Birincisini aynen yaz. Burayı ne yapıyoruz? Ters çevir diyoruz. Sonra çarp diyoruz. O vakit on üç bölü on çarpı on bölü ters çevirdik. Onlar sadeleşir. bir, bir kalır. on üç ile biri çarptık on üç. bir ile altıyı çarptık. O da altı oluyor.
Sıradaki sorumuz bir geometri ile karışık bir soru. A, B, E, F karesinin alanı. Bu alan kırk sekiz. B, C, D, E dikdörtgenin alanı altmış olduğuna göre A, C, D, F dikdörtgenin çevresi ne kadardır? Şimdi bu karenin alanı verildiğine göre kenarı bulabiliriz. kırk sekiz dersek, bu kırk sekizi de on altı çarpı üç diye yazsak, bu on altı dışarıya dört çıkıyor. dört çarpı dört olduğu için, arkadaşlar olduğu için, üç şimdi arkadaş olmadığı için burada kalır. O vakit dört kök üç, dört kök üç, dört kök üç oluyor. Burası da dört kök üç. Peki e, dikdörtgenin alanı nedir? altmıştır. Kısa kenarını biliyoruz. Alan iki tane kenarın çarpımıdır. Yani dört kök üç ile şu x diyebileceğimiz kenarı çarpıyoruz. Alanı buluyoruz. X'i nasıl bulacağız? altmışı dört kök üçe bölüyoruz. Sadeleştirirsek on beş bölü kök üç. Bu kök üçlü ifadeyi doğal sayı yapmamız gerekiyor. Ee, o da bir arkadaş onun yanına gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla kök üç ile genişletiyoruz. on beş kök üç ile çarp on beş kök üç bölü kök üç ile kök üç arkadaş olacağı için dışarıya üç çıkar. Yani beş olur. Yani beş kök üç olur. Kim? Şu kenar beş kök üç. Şu dört kök üç, dört kök üç, şurası da dört kök üç oluyor. Burası da beş kök üç oluyor. Öğrenciler, dikdörtgenin, büyük dikdörtgenin çevresi bakın. Ee, dört kök üç, beş kök üç de burada var. dokuz kök üç oldu. dokuz kök üç. dokuz kök üç de karşısında var. iki ile çarpacağız. iki ile dokuzu çarptık. on sekiz kök üç. Kısa kenar, bakın dikdörtgenin çevresi şurasıdır. Büyük dikdörtgen dört kök üç, dört kök üç, o da sekiz kök üç oluyor. Toplamı da yirmi altı kök üç oluyor. Büyük dikdörtgenin çevresi yirmi altı kök üç. Sıradaki sorumuz dört bölü kök iki artı on bölü kök iki. Şimdi paydalarını eşitleyebiliriz. Ee, o işleri uzatmış oluruz. Başka ne yapabiliriz? iki dışarı çıkmıyor, beş dışarı çıkmıyor. O vakit diyoruz ki bunları doğal sayı yapan çarpanlarla genişletelim ki işlerimiz kolay olsun. Kök iki ile bunu da kök beş ile genişletirsek dört kök iki, şu kök iki ile dördü çarptık, dört kök iki, kök iki ile kök iki arkadaş olacağı için dışarıya iki çıkıyor. Artı on ile kök beşi çarptık. on kök beş bölü kök beş ile kök beş ile dışarıya beş çıkıyor. Daha sonra gerekli sadeleştirmeler yapılsın. iki kök iki artı sadeleşir. Bu da iki olur. iki kök beş. Bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra hiçbir şey yapmayacağız. Çünkü kök içleri farklıdır ve dışarı çıkarıp aynı hale getiremiyoruz. Dolayısıyla cevabımız budur. Sıradaki sorumuz ee, kök on beş artı kök üç bölü kök üç eksi kök otuz eksi kök altı bölü kök altı. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bayağı uzun bir soru gibi görünüyor. Bence şöyle yapsak. Yani payda bunu kökten kurtarabilirim. Ee, arkadaş getirebilirim. İşler daha da uzayacak. Onun için biraz kesirlerdeki e, işlemleri kullanmış olalım, kullanalım. E, bakın bu ilk kesirimizi aslında kök on beş bölü kök üç artı kök üç bölü kök üç yazabiliriz. Bir eksi ayırayım. Kök otuz bölü kök altı eksi kök altı bölü kök altı şeklinde yazabiliyoruz. Peki bunu böldüğümüzde on beşi üçe böleceğiz. Kök içerisinde kök beş kalıyor. Burası da artı bir oluyor. Kök üçün kök üçe bölümü. Eksi kök otuzu kök altıya böldüğümüzde kök beş oluyor. Burası da kök altı kök altı bir oluyor. Şu eksi işareti bir Osmanlı mantığıyla Osmanlılar hani üç kıtaya dağılmışlardı ya, biz de artık bu şekilde biraz dillendireceğiz. Şu eksi işareti dağılacak. Her bir yere bir tokat atmış olacak. Onları zapturapt altına alacak. Dolayısıyla kök beş artı bir eksiyle buradakinin işareti artıdır. Eksi kök beş oluyor. Eksi ile eksinin çarpımı da artı bir oluyor. Kök beş eksi kök beş gider. Ee, bir sayıdan kendisini çıkarmış oluyoruz. bir ile birin toplamı da ikidir diyoruz. Sıradaki sorumuz ifadesinin gerçek sayı olabilmesi için e, m yerine yazılabilecek kaç tane e, rakam vardır diyoruz. Aslında bu, e, bu ifadenin gerçek olabilmesi için değil, bunu doğal sayı bu ifadenin e, tanımlı olabilmesi için diye olması gerekiyor. E, o vakit ne yapıyoruz? E, şu gerçek sayı değil, doğal sayı e, tanım, daha doğrusu tanımlı olması için cümleler karıştı. Tanımlı olabilmesi için M yerine yazılabilecek kaç tane rakam vardır? E, bu ifadenin tanımlı olabilmesi için, karekökün tanımlı olabilmesi için kök için sıfırdan büyük veya eşit olması gerekiyor. O vakit dört m eksi yirmi sekiz ifadesinin, şu ifadenin dört m eksi yirmi sekiz büyüktür eşittir sıfır olması lazım. dört m büyüktür eşittir yirmi sekiz olması lazım. Kaç tane rakam diyor? Kim gelebilir? yedi gelebilir, sekiz gelebilir, dokuz gelebilir. Başka rakam olduğu için sadece üç tane var. Bu ifadenin tanımlı olabilmesi için üç tane rakam gelmek durumunda. Bir sonraki sorumuz yine alanlar söz konusu. Şimdi alanları altmış dört ve on sekiz dediğine göre bunun alanı altmış dörttür. Şu bunun alanı da on sekizdir. Küçük dikdörtgen karenin alanı da on sekizdir. Bize neyi sormuş? K L doğru parçasını oluşturacak şekilde K L parçasının şu K L doğru parçasının boyu aşağıdaki aralıkların hangisine yer alır? Şu kenarın ne olduğunu, şu kenarın ne olduğunu bize soruyor. O vakit kenar uzunluklarını bulmamız lazım. Zaten kök içerisine almasak da altmış dört e, olduğuna göre kenar uzunluğu şuraya kadar sekizdir. Peki küçük karenin bir kenarı nedir? Küçük karenin bir kenarını bulmak için aslında kök içerisine alıyoruz. Peki bu on sekiz, on sekiz ol, değil de on altı olsaydı dışarıya dört çıkacaktı. Demek ki bu dörde çok yakındır. Yani yaklaşık olarak yaklaşık olarak dört nokta iki gibi diyebiliriz. dört nokta iki. O vakit şu kenar uzunluğu ne oldu? on iki nokta iki gibi bir şey. Bu da hangi aralıktadır? on iki santimetre ile on üç santimetre aralığındadır diyoruz. Kareköklü sayılarda toplama işlemi, bir kök içerisinde bir toplama işlemi var. bir ile yirmi beş bölü yüz kırk dörde ayrı ayrı çıkarmıyoruz. Ne yapıyoruz? Önce e, toplam ve çıkarma varsa onları yapıyoruz. Bu da yüz kırk dördü bir ile çarptık, yirmi beş ile topladık. yüz altmış dokuz bölü yüz kırk dört oluyor. Eşittir. yüz altmış dokuz dışarıya on üç çıkıyor. Dışarıya on iki çıkıyor. Cevabımız on üç bölü on iki. Bir sonraki sorularımız, bir sonraki sorularımız kök üç çarpı kök yirmi yedi. Dışarı çıkarıp çarpabiliriz ama onu yapmayalım. Hemen bak burada bir var, bir var. Çarptık bir oldu. Kök içini de çarptık seksen bir oldu. Zaten seksen birde dışarı dokuz çıkıyor. bir ile çarptık, ifade dokuza eşittir. Bir sonraki sorumuz kareköklü sayılarda çarpma işlemi. Burada bir var. Katları kendi aralarında çarpıyorduk. altı oldu. Kök içerisindeki sayıları da kendi aralarında beş, iki ve onun çarpımı. beş, iki ve on. Bakın şu ifade de on yapıyor. altı çarpı kök içerisinde on çarpı ondur. Bunlar arkadaştır. on olarak dışarı çıkar. O vakit sonuç nedir? altı çarpı ondur. Yani altmış olur. Bir sonraki sorumuz Kök on sayısının yaklaşık değeri üç nokta iki olduğuna göre kök doksan sayısının yaklaşık değeri. Şimdi kök doksanı önce bir dışarı çıkaralım. Dışarı çıkaralım da ondan sonra e, sorumuza cevap aramaya çalışalım. E, kök doksanı şu sayıyı dokuz çarpı on diye yazsam, bu dokuz da dışarıya üç çıkıyor ya, üç çarpı üçün karşılığıdır. üç kök ondur. Peki kök onun yaklaşık değerini biliyor muyum? Evet. Lütfedip onun karşılığını vermiş. üç çarpı üç nokta ikidir. üç nokta iki olarak verilmiş. Dolayısıyla üç nokta üç ile üç nokta ikinin çarpımı dokuz nokta altı. Bu yaklaşık değerdir diyoruz. Bir sonraki sorumuz kareköklü sayılarda bölme işlemi biraz uğraştıracak uzunluğu açısından. Aynı kökün içerisine alalım. kırk beş bölü on sekiz bölü aynı kökün içerisine alalım yirmi bölü otuz iki. Sadeleştirme yaparsak işimiz daha kolay olur. dokuz ve dokuza bölelim. beş bölü iki oluyor. Bölü, bunu da dört ile dört ile sadeleştirdiğimizde beş bölü sekiz oluyor. Bakın şu bölme işlemini şöyle yapalım. Nasıl yapalım? Kök e, beş bölü iki bölü beş bölü sekizdir. Bu bölme işlemi böyle gösterdim. Peki bölme yapılırken ne yapıyorduk? Kök içlerini birbirine bölüyorduk. O da eşittir. Bir tane kök yazıyorum. beş bölü iki, beş bölü iki, bunu uzattım biraz şey oldu. İdare edelim artık. beş bölü sekiz. Şimdi bu ne demektir? Birincisini aynen yaz. İkincisini ters çevir çarp. Kök içerisinde beş bölü iki çarpı ters çevirip çarpacağım. sekiz bölü beş olacak. Bu beşler gider. Yani kök içerisinde bir, bir kalıyor. sekiz bölü iki oluyor. Bu da kök dört demektir. Bu da dışarıya iki olarak çıkıyor diyoruz. Sıradaki e, sorularımız, artık sorularımız diyoruz. Aşağıdakilerden hangisinin sonucu doğal sayı değildir? Öğrenciler. Bunları çarptığımızda aynı kök içerisine alırsak beş çarpı beş arkadaş olurlar. Dışarıya beş çıkar, doğal sayı oldu. Şuna baktığımızda önce katları çarpacağız. altı. Yine kök içerisinde iki çarpı iki olacak. Bunlar arkadaşlar dışarı çıktı. altı çarpı on iki, şey altı çarpı iki on iki. Bu da doğal sayı oldu. Ee, şuna D şıkkına bakalım.
sekiz çarpı on sekiz diyoruz. Bu ifade de dört çarpı iki, on sekizi de dokuz çarpı iki diye yazsam dört dışarıya iki çıkıyor. dokuz dışarıya üç çıkıyor. iki ile iki de arkadaş olduğu için o da iki çıkıyor. Bu da on iki. Üçünün çarpımı çıktı. Ancak burada bir var. Çarpsam üç. Kök içerisinde üç ile ikinin çarpımı altı. Arkadaşı yok. İçeride kalır. Demek ki doğal sayı değildir diyoruz. Ve bir sonraki sorumuz A kök iki B eşittir kök ikiye, B eşittir kök beş olduğuna göre kök üç yüz altmışın A ve B cinsinden değeri. Şöyle derim. Bu kök üç yüz altmışı olabildiğince dışarı çıkarın. Çözüm karşınıza çıkacak. üç yüz altmışı ben otuz altı çarpı on diye yazsam. Bu otuz altı altı çarpı altıdan altı olarak dışarı çıkar. Kök on kalır. Bu kök onu da altı çarpı kök beş çarpı kök iki yazsam zaten kök beş ile kök ikinin çarpımı kök ondur. O vakit eşittir altı çarpı kök beşin değeri kaçtır? B'dir. Gördüğünüz gibi kök ikinin değeri de A'dır. O vakit ne diyoruz? altı çarpı A çarpı B cevabımız budur. Bir sonraki sorumuz kök içerisinde sekiz virgül bir eksi kök içerisinde iki virgül beş çarpı kök on. Bu biraz dikkat etmemiz gereken bir soru şekli, bir soru tipi. Niye diyeceksiniz? Söyleyeyim o zaman. Şu ifade birinci kökün içerisindeki sayı seksen bir bölü ondur. sekiz tam bir bölü ondan, sekiz tam bir bölü ondan, sekiz, onu sekiz ile çarptık, bir ile topladık, seksen bir bölü on. Eksi, diğeri de benzer bir mantıkla yirmi beş bölü on oluyor. Ne yapıyor? Çarpı kök on. Yaptığımız hatalardan bir tanesi şu onu da dışarıya on olarak çıkarıyoruz ya, o olmuyor işte. O olmuyor işte. Kök seksen bir dışarıya dokuz çıkıyor. Ama bu kök on arkadaşı olmadığı için içeride kalır. Eksi beş, yirmi beş dışarıya beş çıkıyor. on dışarı çıkmıyor. Çarpı kök on. Sonra paydalar aynıdır diye dokuzdan beşi çıkarıyoruz. dört bölü kök on oluyor. Kesir işlemi. Kesirlerdeki çıkarma işlemini yapıyorum sadece. Kök ondur burası. Bu da geldi. Burada bir var. Şu kök onları sadeleştirirsem cevabım dördü bire böldüm dört. Bir sonraki örneğimiz ise Dağılma özelliklerinin olması gerekiyor diyoruz. Peki ne, nasıl? Şu ifade dört çarpı iki diye yazsam dört dışarıya iki çıkıyordu. iki kök iki. yetmiş iki otuz altı çarpı iki yazabilirim. Parantezi açtım. otuz altı dışarıya altı çıkıyor. altı kök iki. Bu da dört çarpı beşten dört dışarıya iki çıkıyor. Eksi iki, beş içeride kalır. Kök beş. Bakın bu çıkarma işlemini yapamıyorum. Çünkü kök içi farklıdır. Onları aynı hale de getiremiyorum. O vakit ne yapmam lazım? Bir dağılma özelliğini uygulamam gerekiyor. Osmanlı mantığıyla diyoruz ki şu Osmanlıların üç kıtaya yayıldığı gibi bizim sayımız da yayılacak. Çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği. iki kök iki altı kök ile çarpacağız. iki kök iki çarpı altı kök iki. Sonra bu artıdır eksidir, çarptım eksi oldu. iki kök ikiyi iki kök beş ile çarpacağım. Bakın bu çarpma işlemi iki ile altıyı çarptım on iki. Kök iki ile kök ikinin çarpımı da iki oluyor. Eksi yine iki ile ikiyi çarptım dört. Kök iki ile kök beşi çarptığımda on oluyor. O da yirmi dört eksi dört kök on kalır. Cevap budur. Bu soruların birazcık daha e, e, kötü formu. Örneğin burada da iki tane sayı olduğunu düşünürsek mesela iki, silelim şuradan, iki kök üç eksi üç kök iki çarpı iki kök beş eksi kök yedi olsun. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu da şöyle yapacağız. Bakın tek sayı olduğu zaman çarpıyoruz. Burada bir sayı daha var. Onun için iki kök üçü sırayla ne yapacağız? Dağıtacağız. Sonra bu bitti. Eksi üç kök iki, iki kök beş ile daha sonra da kök yedi ile çarpıp sonra ne yapacağız? Toplama işlemlerini yapmaya çalışacağız. Bir sonraki dersimize kadar sevinciniz baki olsun.